Yeni bir oyun oynuyoruz. Ne o, nasıl bir oyun olduğunu bilmiyorum ama biraz oynadım. Gerçekten çok güzel bir oyun. Oynadım biraz. yüz lirayla başlıyorsunuz. Ben dört yüz liram var. <laughs> Banka soydum. <laughs> O yani öyle kazandım. Bir de arabanızı satabiliyorsunuz. Neden bakacağım? Kaç lira veriyorlar? Açılsın bir. Açılıyor. Açıldı. Bu arada arkadaşlar bu oyunu oynarken internetlerinizi kapatın. Çünkü oyun kasıyor. Şöyle kapatalım. Kendi internetimi de kapattım. Tamamdır. Şimdi hadi gidelim. Şu kapıyı kapatalım. Merhaba dünya, merhaba dünya, merhaba dünya. Hadi şimdi arabamızı satmaya gidelim. Win. Win. Bu arada arkadaşlar bugün anneannem bize geldi. Yay! Huçiya. Of. Ana Ferrari. Ferrari. Ferrari mi? Of. Bu çok pahalı. Bunu satalım. Bu arada araba çalalım. <laughs> Araba galerisi. Araba galerisi. Hiçbir şey beni durduramaz. Araba galerisi nerede ya? Ana. Ha, araba galerisi. Ha. Araba galerisi yok. Ana, araba galerisi nerede? Araba galerisi yok. O zaman bunu da satamayacağız demek bu. Neyse. Ana buraya kıramıyor muyuz ya? Arabayla. Neyse. Hadi basalım gaza. Bu otomatik vites mi acaba bu araba? Ana hayır çarpıyoruz ya. Hayda. Ana ağaçları kırardık normalde. Bu niye böyle oldu? Ağaç kırmaya geliyorum. Heh, böyle olması lazım. Neyse bakalım nereye gidelim. Hmm, hem hem. Şu markete gidelim. Hadi basalım gaza. İyi. Sen belki oldum biliyor musun? Ha, ana ters yok. Aa, araba, araba galerisi. Bunu bir satalım. Kaç lira verecekler? Buradan güzel bir araba alalım ondan sonra. Aldığımız parayla. Benim dört yüz liram var benim. Heh. Heh. Sat bunu. Evet evet güzel bir araba. Evet evet. Aa, biraz kırık geldi. <laughs> Sattım mı lan? Aldın mı? Almıyor bu. Alsana hadi. Yes. yetmiş bir dolara sattık.
Ana buna paramız yetiyor. Yok. Buna paramız yetmiyordu zaten de. Şuna bakayım. Bakayım. Aa, buna da paramız yetiyor. Tamam, aldım ben bunu. Gidiyorum, bay bay. Ben bunu aldım. Hadi gidelim. Hadi gidelim şöyle. Market bekle, ben gidemem, hayır suya düşmeyeyim. Aa. Aha. Bu arabayı bedavaya da alabilirmişiz. Neyse hadi soygun. Soygun vakti. Bir saniye. Heh. Burada para var mıdır ya? Benim çok para ihtiyacım var. Hayatta kalmak için. Yani lazım bu. Heh. Ha, burası ev, ev kira, kiralık bir evmiş. Aha. İyi. Kardeşim paran var mı? Heh. Hmm. Kardeşim bir şey söyleyeceğim. Sen ne iş yapıyorsun? Marketçiyim. Ne? Sen. Kankacığım bu telefon kaç lira? Kaç lira bu telefon? Kaç lira? Bir dolar mı? Tamam çok ucuz, ucuz ama neyse. Ah. Ne oldu ya? Ya ne oldu fıstık? Aşağıda kedilerin sesi geliyor. Neyse. Telefon mu geldi? Ya param boşa gitti. Hadi lan param. Neyse. O zaman istediğimi alabilirim. Bu telefonun parası ne? Ya bunu buraya satıyordum. Neyse bunu aldım. Aldım. Ana. Neyse. Mızrak bırakalım. Sen işte alkol mü içiyorsun? Çabuk o elindekini bırak. Bak hala hayır kötü örnek oluyorsun. Gel buraya gel gel. Oo kendimi öldürdüm. Aa kendimi öldürdüm. Ölmemişim. Gel buraya gel ya. Yürüyemiyor da. Alkol içme, alkol kötü. Nerede öldü mü? Bak bak hala dolaşıyor ya.
Neyse alkol beni sarsılmış. O zaman ben de onu hızlıca keseyim. Anam. <laughs> Hey alkolik. Bunda alkol etsene. Gel çat. İyi vurdum. Ana polis geldi. Polis geldi, kaç kaç. Ferrari çaldım ben, kaçar. Polisleri de öldüreceğim. Aa! Gel buraya. Aa! Ne oldu? Ne oldu? Polis misin? Ha sen kimsin? Ana. Gelin buraya, gelin gelin. Siz kimi tutukluyorsunuz? Para çıktı içinden polisin. Polisler varlıklıymış ya. Siz kimi tutukluyorsunuz? Ha aksiyon, aksiyonlu bir iş adamıyım ben. Kuça. Ah. Duvara girdim. Çıkmalıyım duvardan. Bomba devesi. Anam bombam kalmamış. Bomba devesi. Patla hadi. Hayır. Aa, ne oldu? Ha. Ha, tamamdır. Aa! Kime vuruyorsunuz? Ana arabam birisi aldı. Benim arabam. Kesinlikle paranızı almıyorum. Ne vuruyorsun ne? Gelin gelin. Seni sizi ikiye ben vakti geldi. Bu arada öleceğim. Heh. Gel gel. Gel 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 gel. Gel buraya. Kaçma. Sen de gel buraya. Hayır hayır öyle değil. Bak böyle anam. Neyse. Hadi gidelim. Aksiyonlu bir iş adamı. Dön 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 dön. Ah. Arabam beni eziyor. Ah. Acaba o arabayı kaça satarım? Dur bakayım. Kalkabilirsem kalktım. Hiç dü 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 dü. Yeni adamı ben. Gel buraya, seni satacağım. Gitme. Güzel bir araba alayım. Şu kaç liradı? Pahalı ya. Hı. Ben bunu ucuz alıyorum. Aa bu hiç bu sıfır liraymış. O zaman ben kaçar. Dın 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 dın. Oo. Bu nasıl sıfır lira veriyorlar ya? Buna en az yüz lira verdim ben. Uçuyor bunlar arkadaşlar. Oo. Bu dönemiyor ki. Oo, çat. Anam. Neyse.
Basıyorum gaza gaza.
Kapat kapıyı, kapat kapıyı.
Kaça. Of.
Kapıyı kapat diye diyorum.
Ne uçtum arkadaşlar. Size bir şey göstereyim mi? Ha.
Kızım sen de sinsi sinsi niye geliyorsun arkamdan? Bok yoluna gidersin vallahi.
Neyse. Ana market.
Bugün Taşkın abiyle geldi de Volkan.
Artık normal bir insanım. Zaten altı yüz lira ama normal bir insan olacağım. Cik lazım olur mu ya? Valla basbayağı market alışverişi yapıyorum ya ben. Hmm. Hmm, kaç lira var? altı yüz yirmi bir. Hmm. Hmm. Donatları alabiliyorum, param yetiyor. Acaba şu makine kaç liraya satıyordur? Kardeşim şunu satıyor musun? Neyse. Bunu satıyor mu? Tamam aldım ben yine de. Tamam bunlar kaç lira tutuyor? Veriyorum al. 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 Al verdim. Verdim parasını ödedim al. Şu makinede param yetiyor mu? Yok yetmiyor. Param çok fazla. Çünkü çok pahalı. Neyse ben gidiyorum. Bir tane de meyve mi alsam ya? Meyve kaç liradır? Karpuz en az baksan üç liradır. Tamam. Ben bir tane de karpuz alıyorum al. Şöyle atıyorum. iki lira demiştik ha. Şunu saklayalım. Hı. Bir lira mı bu? Tamam ha bir liraysa. Niye söylemiyorsun bir liraysa? Ver paramı. Çaktırmayın. Heh. Tamam ben gidiyorum o zaman. Karpuzumu aldım. Bye. Bye. Ben gidiyorum bay bay. Karpuzu yiyeceğim şimdi. Burada yenme yok mu ya? Yedim. Şimdi. Ha ne veriyorsun? Sosis mi veriyorsun? Ha sosis veriyor bu. Sosisler kaç liradır? Bir dakika. Ha bir. Bir şey. Hı. Zaten çabuk yiyerek geliyormuş. Şunu, şunu da yiyeyim ben. Ha yok. Ben bunu alırım. Yani o zaman iki, iki tutuyor. Al iki şuraya katıyorum. İki attım. İki tane olmaz mı diyorsun? Ya. Sus ya. Pahalı yapma. Hı. Ha. Nereye gitti? Ha düşmüş.
Ha yedik doğru. Ha. Dinozor mu? Ha yok. Aa bizim şey araba doğru ya. Bu arabanın market şeyini unutmuşuz. <laughs> Güzel bir market bulursam şey yapacağım. Nasıl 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 desem. O, aha hamburgerci. Bir dakika dur bir dakika dur dur şunu. Hamburgerci mi o? Ana McDonald's. Oha. otuz beş. Ya bu tip ne? Tamam neyse. Ama ben bir tane cheeseburger, cheeseburger alacağım. Kaç lira? Ya şarj ne ya? Hı. Kaç lira? otuz beş. Kaç lira? on. Ha tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam kardeşim anlaştık. Neyse ben bunu yiyeyim, videoyu bitirelim. Zaten şarjım bitiyor. Ham yam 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 yam. Tamam bunu da yedik. Neyse arkadaşlar videodan bu kadar. Bay bay.